Merhaba, bu videoda Elegoo Neptune 4 Plus 3D yazıcımızın hafızasını nasıl yükseltebileceğimizi, sıfırdan nasıl imaj dosyası yükleyebileceğimizi ve sonrasında neler yapmamız gerektiğini göstereceğim. Bunu yapmak için ihtiyacımız olan yazılım ve donanımlar şunlar. Bir adet MKS eMMC kart modülü, bir adet MKS eMMC kart adaptörü, Raspberry Pi imaj yükleme yazılımı ve yazıcımıza ait firmware ile imaj dosyası gereklidir. Ben 32 GB'lık bir modül aldım. Ancak imaj yükleme videosunu çekmeyi unuttuğum için yazıcı içerisinden çıkardığım modül ile göstereceğim. Yazıcımıza ait firmware ve imaj dosyasını indirip işlemlere başlayalım. Öncelikle elegoo.com sitesinde Download Center sayfasına gidiyoruz. Buradan yazıcımızın modelini seçiyoruz. Daha sonra en son versiyon olan firmware dosyasını indiriyoruz. Ben daha önce indirdiğim için indirmeyeceğim. Bu indirdiğimiz dosya şu. Bunu zip'ten çıkartıyoruz. Zip'ten çıkardığımız dosyanın içerisinde doküman, ekran güncelleme paketi, düzeltme paketi ve firmware'in kendi paketi var. Şimdi doküman dosyamızı açalım. Burada normal güncelleme adımlarının yanı sıra en aşağıda bu kısımda sıfırdan bir imaj dosyasını eMMC kartı nasıl yükleyebileceğimizi gösteren adımlar mevcut. Bu modelimize ait imaj dosyası şuradan indirebilirsiniz. Ayrıca Raspberry Pi yazılımını da buradan indirebilirsiniz. Ben bu dosyayı indirdiğim için şu an indirmeyeceğim. Şimdi diğer adımlara geçip imajımızı yükleyelim. İndirdiğimiz imaj dosyası bu. Bunu da yine zip'ten çıkartıyoruz.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Evet, imaj dosyasını çıkardık. Şimdi bakalım ne kadarmış. Yani 5.77 GB boyutunda. Şimdi Raspberry Pi imaj yükleme yazılımını açalım. Buradan en altta özel yükleme seçeneğini seçip imajımızı seçiyoruz. İmajımızı seçtikten sonra buradan taktığımız modüle ait USB seçiyoruz ve Next diyoruz. Buradaki evet butonu aktif değilse buraya basıp buradaki ayarları kendinize göre doldurup aktif edebilirsiniz. Ben doldurduğum için girmiyorum. Evet diyoruz. Bize tüm verilerin silineceğini söylüyor. Devam etmek istiyor musunuz? Evet. Evet'e bastıktan sonra yazma işlemi başlıyor.
Time for a girl on time. Whether you're
Evet, yazma işlemimiz bitti. Şimdi eMMC kart modülümüzü yazıcımıza takalım ve işlemlere devam edelim. Bu modülü şimdi içindekiyle değiştireceğiz. Önce içindeki yazılımı kopyalamak için de ayrıca eMMC adaptörü lazım. O da şu şekilde. AliExpress'ten aldım. Açıklamaya bağlantısını ekleyeceğim. Şimdi öncelikle şunları sökelim. Sonra şuradan ekranımızı çıkartalım. Antenimizi söküyoruz. Wi-Fi antenini. Filamentleri çıkartalım şimdi. Şimdi şu tarafı birazcık şey olduğu için şuraya bir yumuşak bir şey koyalım yana yatırmak için. Şimdi şu kasanın altını sökeceğiz. Önce hepsini yavaş yavaş gevşetiyorum komple sökmeden. Daha sonra çıkartmaya başlayacağım. Hepsinin boyları farklı. Sırasını karıştırmamam lazım.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to
Şuradan fanı çıkartıyoruz dikkatlice.
I die.
MMC modülümüz şurada.
Hey, swing those hips around. Can't
Şu çıkartacağımız modül, yani orijinal modülü.
I always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're
Evet, orijinali bu. Şimdi bunu çıkardığımız yönde tekrar, tekrar geri takıyoruz.
time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can
Evet, tüm vidalarımızı sıktık şimdi. Düzeltip diğer parçaları takıp birleştirip yazılımı kontrol edelim.
won't be sorry now. Shoot me down, but I rise Again, I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, raise your hand.
Antenimizi takalım. Monitör takalım. Evet, şimdi modülümüzü yükledik. İlk açılışımızı yapalım bakalım.
Time, time for a little on time.
Dokümanda sanırım şey yazıyordu. Ben imaj olarak yüklediğim için yani yedekleme yapmam, direkt eski şeyden, modülden normal imaj dosyasını yükledim. İlk yüklemede fix'i yükleyin gibi bir şey vardı. Bakalım açılacak mı? Evet, imajdan yükleyince şimdi Neptune 4 Max olarak gördü. Şimdi fix yükleyeceğiz. Şimdi bilgisayara geçelim. İlk baştan fix paketiyle firmware paketini yükleyeceğim. Klasörün ismini hiç değiştirmeden kopyalıyoruz. Sonra flash diskimizin içine yapıştırıyoruz.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I
Kopyala tamamladıktan sonra bir üste çıkıp flash diskimizi güvenli bir şekilde çıkartıyoruz ve fixleme paketini yüklemek için yazıcıya geçiyoruz. Şimdi yüklediğimiz dosyanın olan flash diski normal USB girişinden takıyoruz. Taktığımızda bunun otomatik olarak kendisi görüyor. Burada bekliyoruz.
down and ready to ride.
Gördüğünüz gibi Neptune 4 Plus'a döndü ismi. Şimdi yüklensin. Hakkında da bakacağız. Kapatıp açmak gerekebiliyor.
If you're ready and willing, if you know it's time.
Evet. Hakkında'ya gidiyoruz. Neptune 4 Plus boyutları doğru. Firmware versiyonu eski olduğu için şimdi güncelleme paketini yükleyeceğiz. Şuraya basıp flash diskimizi çıkartıyoruz. Evet, fix paketimizi yükledik. Daha önce imajdan yüklediğimiz dosyada yazıcı ismi Neptune 4 Max olarak gözüküyordu. Fix paketiyle beraber Neptune 4 Plus olarak gözükmeye başladı. Fix paketimizin doğru şekilde yüklenip yüklenmediğini kontrol etmek için flash diskimize giriyoruz. Burada eğer bu dosya oluşmuşsa fixleme paketimiz başarılı şekilde oluşturuldu demek oluyor. Şimdi diğer kendi güncelleme paketini yükleyeceğiz. Şunu siliyoruz.
Head. No man can do like I can. I'm the queen of the now. Shoot me down.
Firmware paketin içindeki yine aynı klasör ismini değiştirmeden buraya yapıştırıyoruz.
Billion, been holding up half the sky.
Raise your hand if you're
Yine bir yukarı gidip flash diskimiz seçiliyken güvenli bir şekilde çıkarmak için çıkar butonuna basıyoruz ve tekrar yazıcımıza geçiyoruz. Şimdi flash diskimize güncelleme paketini yükledik. Bunu yazıcımıza yükleyeceğiz. Güncelleme paketini yüklemek için ayarlardan About Machine bölümüne gelip versiyonuna bakalım. 1.2.2.65 versiyonu şu anda. Butona basıp onaylıyoruz ve yüklemesini bekliyoruz.
swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll
Bu biraz zaman alabiliyor. Sabırlı olmanız gerekiyor. Yazıcı kapatıp tekrar başlatmamaya dikkat edin. Evet. Şimdi tekrar hakkındaya girelim. Gördüğünüz gibi az önce 1.2.2.65'ti. Şimdi 1.2.3.0 oldu. Şu an en güncel versiyon yüklenmiş oldu. Evet, şimdi tüm yüklemelerimizi yaptık. 3D yazıcımızı LAN kablosuyla veya Wi-Fi ile ağımıza bağladık ve hakkında kısmındaki IP adresiyle bağlanacağız.
by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready.
Yazıcımıza bağlandığımızda burada gördüğünüz gibi bad mesh hatası var. Bilinmeyen profil hatası var. Bad mesh hatasını gidermek için tablonuzun kalibrasyon ayarlarını yaptıktan sonra bu hata gidecektir. Bir daha bu hatayla karşılaşmazsınız. Evet, kalibrasyon ayarlarımızı da tamamladık. Şimdi sistemden hafızamız ne kadar artmış ona bakalım. Evet, daha önce 2.2 GB boş yerimiz vardı. Şimdi 23 GB boş yerimiz var. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım yardımcı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.